Arkadaşlar ben mister L. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Brawl Stars Championship oynayacağız. Championship yani şampiyonluğu oynayacağız abi. Bakalım başımıza neler gelecek abi. İlk maçımız soygun abi. üç aşama halinde zaten biliyorsunuzdur. Jesse ile başlıyorum abi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yanımızda bir sekiz bitli abi Spike geldi. Karşımızda da şuna vurursa aslında güzel olabilir ha. Karşımızda da Barley ile abi Nita var. Bu ne oğlum, ne saçma bir şeysin sen. Vurdum abi son anda var ya. Şöyle vuruyorum vurabildiğim kadar. Şöyle abi vuralım vurabildiğimiz kadar, güzel. Bayağı vuruyoruz bu arada. Oğlum adamlar da yani abi yapabildiğimin hepsini yaptım. Oğlum bu arada çok iyi oluyor ya şeyli bu arada. Kesin deneyin beyler. Çok iyi bir şekilde abi aldık, sekiz bit oraya gitmiş. Evet beyler, ikinci maçımıza geçtik abi. Karşımızda Colt, Piper bir de Edgar vardı. Bizde de Colt, bir dakika. Bizde de Colt abi, bir de Piper var, bir de ben varım. A F K mı var onlarda yoksa çalıda mı pusuyor? Piper nerede oğlum? Piper yok mu onlarda? Yani abi pek yapacağım bir şey yok orada. Ha, adamların Piper'ı buradaymış. Pardon Penny oğlum, ben de Piper diyorum. Yanlış görmüşüm. Şöyle abi vur vur vur.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Manyak ya. Vuruyor ya. Yani pek yapacağım bir şey yok abi orada. Şöyle adam gibi gitsem. Abi baksana direkt bana atlıyor ya psikopat.
Kankacım çıksam mı oradan hani daha iyi. Piper'a dedim bu arada. Af abi taretim tam dolmuştu. Çok iyi abi. Bir adam gitti abi. O kadar kişinin arasından çıktı. Canımın dolsun biraz. Şunu bastım mı abi yaşayacak yok. Abi direkt taretime odaklanıyorlar ya. Çıksa aslında taretim. Keşke Piper yerine daha iyi bir karakter alsaydı ya. Bir tane vur. Bir tane vur Piper, bir tane vur. Çok iyi abi. Evet beyler, üçüncü maçımıza geçtik. Bakalım abi bu sefer yanımıza Edgar'la Tick geldi. Karşımızdakileri tam göremedim abi. Leon varmış, Barley varmış, bir de El Primo var. Güzel. Şimdi abi Leon kuleyi mi savunacaksın sen cidden ya? Şöyle alabilirsek seni güzel olacak. Şöyle abi şunu taktım. Şunu da bastım abi. Çok iyi bir şekilde vuralım abi. Ta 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 taramalı tüfek. Ta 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 ta. Oh, yüzde elli yaptık anasını satayım. Saçmalığa bakar mısın ya? <laughs> Leon sinirlendi. <laughs> Abi adamın sinirlenme. Oğlum o ne, El Primo vuruyor bize. Kulenin canı gidiyordu abi. El Primo'nun vurduğunu anladım. Bak hala gidiyor. Leon gelmiş bu sefer de. Güzel, bizimki aldı. Kaçış yok orada. Şuradan vurayım sana da güzel. Abi aslında <laughs> bot bir yapmış ismini. Direkt buraya acıma yok ya. Şuradan çıkar bu arada. Şöyle vurayım. Şöyle ta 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 aldık güzel abi. Üçüncü maçımızı da aldık. Evet, sıcak bölgeye geçtik. Bu sefer yanımızda sekiz bit, Shelly bir de Rico var. Karşımızda Shelly gördüm bir tane. Onun dışında kim vardı tam göremedim abi. Frank gördüm orada bir tane. Aslında ben bunun yerine ortada başka yok mu abi? Ben şunlara bir dört düşsem güzel olabilir. Şöyle vur vur vur. Şöyle atayım abi şunu. Ta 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 ta. Oo direkt aldı ya. Güzel abi. Adamın canı bayağı azaldı. Vurdum onu. Onu da vurdum. Güzel.
Vurdum vurdum vurdum. Heh, güzel. Güzel abi, aldık bunu. Şöyle şunu şuraya koyacağım. Şöyle basacağım abi. Güzel, bunu aldık. Güzel, buraya aldık abi. Şuraya geçelim. Oo, bayağı vurdular. Şu Shelly'yi bir durduralım ya. Direkt kaçıyor abi ya, yok bir şey. Neyse abi, biz de buraya alalım. Hiç sıkıntı yok. Vur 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 vur. Yakında bir şey yapamaz o. Dolduralım abi şunu da. Aldık sanırım ya. Adamın yapacağı bir şey yok abi. Evet beyler, beşinci beşinci maçımıza geçtik. Yanımıza El Primo ile Pam geldi abi. El Primo ile Pam güzel aslında. Bakalım abi. Evet, karşı takımı dürtmeye çalışıyorum şöyle. Vur vur vur. Güzel güzel. Onlar da A F K mı var yoksa alta mı gitti biz? Şöyle vuralım abi. Aa, cana bak. Vurdum baya. Hayır. O ne oğlum, El Primo bizim şeye gelmiş. Alır herhalde. Aynen, bizim Pam aldı. Şimdi abi gidiyorum abi şöyle. Şunu patlatsam güzel olacak. Vur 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 vur. Ta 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 taramalıyı aldım. Güzel. Taramalı işe yarıyor abi. Pemcimiz orayı doldursun abi, biz de yukarıya doğru gidelim. Ta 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 ta. Abi yapamıyorsun ya. <laughs> Ben gidiyorum abi yukarıya. El Primo tutsun buraya, nasıl olsun. Güzel abi, maçı da yendik. Evet beyler, ilk kaybımı aldım. Bakalım abi, şu an üçüncü maçtayız aslında. Bunu alsak güzel olabilir. Şimdi üstte e, Bibi ile Sprout gitti. Bana vuramayacak abi, bu sıkıntı yok. Aslında şöyle bir anda iki tane vursam güzel olur. Heh, güzel. Bunu aldık abi. Takım da aslında yukarıya alsa güzel olabilir. Karşımda sekiz bit var galiba. Şu çizgiden anladım. Şöyle vurayım. Güzel abi. Bunu da aldık. Ben şöyle şunu koyacağım abi. Sıkıntı olabilir. Al.
Güzel abi, burayı aldık. Yukarıya geçelim hemen. Lan şuna bir tane daha vurun. Oo! Abi şöyle geçtim abi. Bayağı vurdum. Sıkıntı yok. Şöyle vurdum abi, bu da gitti. Aldık galiba. Vurabildim kadar vurdum abi. Güzel. Gayet güzel bir şekilde bunu aldık abi. Evet beyler, yedinci maçtayız. Aynı şekilde Shelly ile devam ediyoruz. Bakalım abi. Hala Shelly ile devam edebileceğiz. Bu arada o onun değilmiş abi. sekiz bitin değilmiş o. Bu arkadaşımızınmış o. Da oğlum sakin olun lan be. Güzel, Shelly sattı abi. Onu da aldık. Hop vurdum abi sana. Bizimkiler sattı galiba orayı. Aldım onu. Şöyle vurdum. Vuramadım. Sonuncusunu vuramadım. Vurdum mu? Yok. Şöyle vur vur vur. Vurdum abi ikisini de. Shelly alır aslında ya. Ben şöyle ortaya şunu bir bırakayım abi de sıkıntı çıkmasın. Şöyle ta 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 yapamadım ya. Şöyle vurursam aslında. Hop. Güzel. Adamın eli ayağı karıştı, bir şey yapamadı. O sayede biz de geçtik. Aldı ya of. Tut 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 tut. Güzel. Ben de tutmaya çalışacağım. Ay attım. Çok güzel bir şekilde abi kaleyi savunduk. Aslında şu an savunmaya oynasak alırız. Adamların atak yapması lazım çünkü. Ben şöyle topu şu tarafa doğru atacağım abi. Adamlar kurtaramasın diye.
Luck şu anda girerse hiç hoş olmaz. Güzel abi, aldı onu. Çok güzel be. Ben şöyle topu uzaklaştıracağım abi yine. Alamadılar ya, sıkıntı yok. Yendik mi? Yendik abi. Güzel bir şekilde bu maçı da tamamladık. Evet beyler, sekizinci maça geçtik. Yanımızda sekiz bitle El Primo var. Yine Shelly ile devam ediyoruz abi. Bakalım bu maçı kazanabileceğiz mi? Şöyle vuruyorum. Sana şöyle vurmaya çalıştım da vuramadım. Şunu vuralım. Bir tane daha vursam hoş olabilir. Şöyle verdim abi sana. Sattım galiba bir tık. Şöyle vuruyorum abi. Güzel bir şekilde aldık. Bir tane daha vursam ölürsün sen. Güzel güzel diyorum. Vurdum. Yok. Bakalım abi. Nasıl olacak? Şöyle şuna vurdum. Aa, vuramadım. Lan bir tane bile vuramadım. Hala vuramıyorum. Güzel güzel güzel, geçtik geçtik geçtik. Shelly geçersem alırım abi. Adam beni tutuyor ya. Of anasını. Vurdu abi, vurdum vurdum vurdum. Dalın dalın dalın, alırsınız. Ama abi El Primo'nun canı azmış ya. Şöyle şunu şuraya atacağım taretimizi. Güzel abi, oraya parçalaması güzel oldu. Güzel abi, onu aldım. Ultim de olsaydı şu an gol atabilirdik aslında ya. Aa, şeyim, şeyimi bozdu. Zıplattığı için oha bayağı vurdu. Sattık galiba bir tık. Baba hepsi nasıl doluyor? Tuttum abi. Yuh abi ya. otuz kişi birden.
Evet beyler, üçüncü maçımızdayız. Bakalım abi, yenilirsek gidiyor. Bakalım nasıl olacak. Şuraya bakar mısın abi ya, adamlar çok agresif oynuyor. Dondurdu beni ya. Abi bu nasıl bir şey şimdi ya? Baksana abi, El Primo oradan basıyor onu. Biz gram bir şey yapamıyoruz. Bak. Baksana abi, bu ne şimdi ya? Abi şuna bakar mısın ya? Şunların bir profillerine bakmak istiyorum abi. bin yedi yüz güzel. dokuz bin beş yüz otuz abi. on dört bin. Yani abi şimdi buna da adalet diyorlar. Çok iyi abi. Neyse abi, sıkıntı yok. Bizde moral bozma yok. Video izlediğiniz için teşekkür ederim beyler. Kendi e, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoda bir beğenirseniz sevinirim çıkmadan önce abi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.